Doğru araçlar olmadan elektromekanik sistemlerinin tasarımı zorlayıcı olabilir. Elektrik ve mekanik sistemleri eş zamanlı tasarlamak ve elektrik şematik çizimleriniz ile 3 boyut modeliniz arasında güncel verileri paylaşmak istersiniz. Inventor 2016 bu bağlı iş akışını gerçeğe dönüştürür ve elektrik ve makine mühendisleri arasındaki iletişimi olanaklı kılar. Bu sistemler arasında iletişim için artık XML dosyalarına gerek kalmaz. Basit bir elektromekanik bağ yaratılır. Bu bağ AutoCAD Electrical ile Inventor arasında veri paylaşımını sağlar. Herhangi birisinde yapılan bir değişiklik otomatik olarak diğerine yansıtılır. Yeni Location View penceresi Inventor ve AutoCAD Electrical arasında paylaşılan bir modüldür ve tasarımınızdaki tüm bileşenleri ve telleri görmenizi sağlar. Bileşenler kurulum ve konumlarına göre listelenir. 3 boyut model ile 2 boyut şematik çizimler arasındaki canlı bağ iş akışını basitleştirir ve verimli kılar. İş akışını daha da geliştirmek için Inventor için elektrik kataloğu sunulmuştur. AutoCAD Electrical veri tabanına bağlı bir katalogdan 3 boyut parçalar seçilir. 3 boyut elektrik bileşenlerini doğrudan üreticilerden indirebilir ya da kendi bileşenlerinizi yaratabilir ve bunları katalog değerlerine bağlayabilirsiniz. Böylece kendi elektrik kütüphanenizi oluşturabilir ve 3 boyut ile 2 boyut iş akışını hızlandırabilirsiniz. Tüm bileşenler yerleştirildikten ve senkronize edildikten sonra bunlar arasındaki bağlantılar ve tellerin yaratılması kolaydır. Tel bağlantıları ister AutoCAD Electrical içerisinde tanımlansın, isterse de Inventor içerisinde, her ikisi de senkron çalışır ve esnek iş akışları sunar.